Ben ilk günde söyledim. Yapamıyorsan biz buradayız. Bu borçlar borç değil. Sorduğu cevabı ben cevap vereceğim diye logoyu bile kaçırıyor. Görüyor musun başkanım? Logo hırsızı, logo hırsızı.
Ya ver ya.
Logo hırsızı.
Ver ya.
Logo hırsızı.
Heykelini diksek çimento yetmez. Bu hayat bir oyunsa bizde jeton bitmez.
Büyükşehir Belediyesi 10 yıldan beri kuruldu. Kul hakkı israf olmadı. Ama israfın en başında Ahmet Akın Başkan'ın başkanlığındaki olduğu Balıkesir Büyükşehir Belediyesi var. Açıklama yapıyorlar. Eskimeyen logoları değiştirmeyeceğiz diye. Kardeşim, devlet su işlerinin, karayollarının, ormanın yaptığının üstüne gidip kalp yapıştırıyorsun sen ya. Sahada değil misin? Siz ortada, reklamda, ajansta, tanıtımda çok başarılısınız ama Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Balıkesir halkı sizleri izliyor Sayın Başkanım. Uygulamalarınız hiç öyle değil, söylemleriniz de öyle değil. Gene tarihi bir kıyak yaparak AK Parti grubu olarak hadi diyelim ki 3,5 milyar borcu 10 milyar olarak kabul ettiğimizi. Az önce Oktay Bey okuduğunda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin borçlarını 480 milyon, 7 milyar bankalardan, 20 bin lira oradan diye zaten borç 15 milyar lira. Yani ne demek istiyor? Ne demek istiyor Yasin Sagay? Burgay Bank'ta Balıkesir'de şubesi olmayan bankadan 1 milyar 500 milyon lira borç çektin ya. Cebinizdeki kredi kartı da daire başkanları ve Ahmet Akınlar bize yazabilirler borçlarını. O borçları da kabul ediyoruz artık. Bu saatten sonra borç yarışında böyle bir uygulamaya gidiyorsunuz. Bugün 10 milyar borcu kabul etsek bile 11 milyarlık bütçeye olan bir yerde işletme ben kafa kafayayım borcum döner der. Borç batak belediye, batık belediye 100 milyar borç olursa %10'u kadar o zaman iflas etmiş belediyedir. Şunu da baştan söyleyeyim. Biz bugün Balıkesir Büyükşehir Belediye bütçesine evet oyu kullanacağız. Niye evet oyu kullanacağız biliyor musunuz? En iyi yaptığınız algı operasyonunda arkasına saklanmayın. Aslında bizim bütçeye ret verdiler. Biz aslında bu işleri yapacaktık diye değil. Topu da, sahayı da, stadı da emrinize bırakıyoruz. İşin takipçisiyiz. Buradayız. Göreceğiz 2025'te neler harcadığınızı. Ney? 1 milyon 273 bin kişi olan nüfusumuzda bana bir kişi elini kaldırsın. Balıkesir'de B logosunla ilgili problemim vardı diye. İkinci sorumuz. Bugün yakın kart operasyonu başladı. Ahmet Akın Başkanımı televizyonda seyrettim. Halk TV'de. Birinci söyleminde sorduğunda basın mensubu diyor ki 10 bin kişiye yakın müracaat var. İkinci söyleminde 10 bin kişiye dağıttık. Siz ortada, reklamda, ajansta, tanıtımda çok başarılısınız ama Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Balıkesir halkı sizleri izliyor Sayın Başkanım. Uygulamalarınız hiç öyle değil, söylemleriniz de öyle değil. Sorduğu cevabı ben cevap vereceğim diye logoyu bile kaçırıyor. Görüyor musun başkanım? Logo hırsızı, logo hırsızı.
Ya ver ya, Ver ya.
Logo hırsızı. Logo hırsızı. Başkanım lütfen şov yaparak konuşmayalım. Nasıl?
Ne şov?
Böyle geldiği zaman 18 milyon lira nerede? Kardeşim bunun üstü nerede diye bağırıyorsun ya başkanım.
Nerede bugün öyle bir şey demedim.
Sorduğun anda bakın bakın Bir dakika başkanım, siz ve bu ekip dahil bende geçmiş hafıza var.
Ama hatırlattın, iyi oldu.
Bir, 4 tane cenaze arabası vardı 2019'da göreve geldiğimizde.
Evet.
Bunları not alsın bürokratlar başkanım. 4 tane cenaze arabası var şu anda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde. 10 tanesini Bir kuruş paralı almadık, bağışlı aldık.
Güzel.
2, bir tane cenaze arabası vardı 2019'da. Şu anda 5 tane ambulans var. 4 tanesini paralı almadık, bağışla aldık. 10 kamyon, bir finisher, 5 silindir. Bakın bunları atmıyorum başkanım, biliyorum, Yaşadım.
Haklı, evet.
Trimler bir tane. Fen işlerinde. 22 tane dablo başkanım. Ali Kemal Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkanı red oyu vermesine karşılık AK Parti grubunun bağış, kabul bağışları meclis tutanakları Pakize Hanım'da vardır. Burada bağış aldık.
Evet.
Bunların maliyetlerini çıkarın. Ne 300 milyon ne 500 milyon başkanım. Oy vermediler konusuna da değiniyorum iki kelimeyle.
Yok, sorun yok.
Başkanım Dedi ki 5 tane daire başkanı. Bakın başkanım, buraya gidiyor kağıt, oradan kağıt oraya geliyor. Çok kıymetli Reyhan Hanım, geçmiş hafızayı bilmiyorsunuz. Şubat ayında bu daire başkanlıkları boş daire başkanlığı geçiyordu. 5 tanesine Şubat ayında isim verildi.
Tamam, doğru.
Niye bankamatik yaptın? Bütçe ne zaman çıkıyor başkanım? Kasım ayında gerçekleşiyor. Kasım ayında onaylanan bütçe yeni yılda kullanılıyor. Buraya bütçe koy diyor Birol abim. Bu bütçeyi niye koydun? Bankamatik daire başkanı devam etmesin diyor. Siz diyorsunuz ki bunları siz kurdunuz diyorsunuz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tüzel kişi. Bir. O kapandı 2014'te.
Bitti. Doğru.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi oldu. Burada Orhan Başkan bir yeşil, bir mavi kullanıyor. Bir gold, sarı, bir de gri kullanıyor. O logoyu iptal et. Logoyu Dursun Başkanım da bu mecliste de hep beraber oy birliğine geçirdi. Kent Estetiği Kurulu kuruldu. Kurul Başkanımız Mürsel Sabancı, Kent Konseyi'nle beraber. Logoyu istediği yerde 6 tane renk ilave edildi logoya.
Evet.
Eğer direkte kullanılacaksa yeşil beyaz kullanıldı. Eğer gold'da, eğer bankta kullanılacaksa gold kullanıldı.
Ama her yer değişti.
Eğer kent tarihinde hiçbir yer değişmedi.
Her yer değişti. Her yer değişti.
Hiçbir yer değişmedi. Kent estetiğinin almış olduğu meclise tasfiye kararında biz bu logoyu böyle kullandık.
Peki.
Mesut Ergin Başkanım benim başkan vekili makamıma geldi. Benim yeğen var dedi. İsmi Hilal Ergin. Mesut Ergin'in öz yeğeni. Başkanlık makamında 11 aya yakın, bir seneye yakın çalıştı. Kendisine sorsunlar, partiye üye ol demişik mi, ol dememişik mi? Kız evlendi, Edremit'e gitti. Şu anda Edremit'te kendi işi bıraktı.
Güzel.
Biz böyle yönettik. Öyle emekçi hakkı, memekçi hakkı kabul etmiyorum. Bunlar olmadıysa, yapılmadıysa Odri meydan diyorum.